Yemek isterim, yemek isterim. Lina'yı besleyelim. Bak Lina, şurada bir kafe varmış. Merhaba.
Merhaba.
Yiyecek bir şeyler var mı? Aa, dondurma. Sıcakta çok iyi gider.
Dondurma bizim ikramımız. Sosisli sandviç ve hamburger yiyebilirsiniz.
Ve içecek lütfen. Bana portakallı, Lina'ya da üzümlü meyve suyu alalım. İşte bu.
Tamam. İçecekleriniz hazır. Şimdi de hamburgerinizi hazırlıyorum. Hangi sos ekleyelim? Ketçap mı? Hardal mı?
İkisi de ketçap ve hardal.
Köfteyi çevirelim. Siparişiniz hazır.
Teşekkürler.
2 lira lütfen. Teşekkürler.
Sosisli sandviçi ben kendim hazırlarım. İlk önce ellerimizi yıkamalıyız. Temiz eller.
Ah evet, ketçap ve hardal ekleyelim. Oh, çok sıcak, dikkat edin. Sosisli sandviç hazır. Buyurun.
Çok teşekkürler.
Ödemeyi unuttunuz. 1 lira lütfen.
Ah, hemen. Ah, buyurun. Dondurma ikramınız nerede?
Buyurun.
Çok lezzetli. Teşekkürler Maya. Peki sen kafe oyununu sever misin? O zaman bizi beğenmeyi ve Maya ve Lina videolarımızı izlemeyi unutma.
Görüşürüz.
Görüşürüz.